Evet, başlıyoruz. Günlük Zoom konuşmamıza hoş geldiniz kızlar. Geç kaldılar.
Ee, sanırım kameramda birkaç sorun var.
Kameran gayet iyi Yuri.
Aa, iyi değil mi?
Mikrofonunu kapatmamışsın.
Tamam, nasıl yapıyoruz?
Sadece mikrofona benzeyen şeye bas. Hala öğle yemeği mi yiyorsun Sayori?
Hayır.
Pekala, işin bitince kameranı aç ve lütfen sesini kapat.
Tamam.
Selam.
Ah, Natsuki, sonunda organize olan biri. Her neyse, ilk kim şiirini paylaşmak ister?
Ben ben.
Ah, tanrım, Sayori sesini alçalt. Kulaklarım kanayacak.
Tamam ya tamam.
Sayori, <clears throat> şiir.
Aa, tamamdır, hemen notlarımı alayım. Aa! Cipsim.
Sayori, iyi misin?
Evet evet iyiyim. Sadece kırıntıları toplamam lazım.
Tamam, Sayori cipslerini toplayana kadar kim şiirini okumak ister?
Sıradaki ben olurum.
Ah, Natsuki, kameran aşağıda.
Ah, üzgünüm, düzelteyim. Pekala, benim şiirimin adı... Lanet.
Şiirin adı Lanet mi?
Ne? Hayır, sadece kameram düştü.
Pekala, peki sen Yuri?
Aa, şiirimin ismi en tatlı şeker şeyin hakkında. Şey...
Ah Yuri, mikrofonun kapalı, seni duyamıyorum.
Oh, hay aksi, üzgünüm.
Hiç ilerleme var mı?
Evet, bütün parçaları topladım.
Aa, sonunda şiirini duyabileceğiz.
Aa, tamam. Şimdi hikayem maymunlarla aramızdaki hayal ilişki. Oh, selam tatlım. Uykundan uyandın mı?
Oo, hadi bakalım.
Yuri dondun. İnternette sıkıntı mı var?
Ve bir arkadaşımın şeker gibi tatlılığı.
Hiçbir şey duyamadım.
Burada oturan boş yapan Monika olsa bir çiftlikte ineğe ve cücelerle arkadaş olmayı tercih ederim.
<laughs>
Sizi görebiliyorum. Biliyorsunuz değil mi?
Ah, neyse, ayarladım.
Oh, peki biz...
Ah, cupcake ya.
Ah lanet.
Aa, dur, bir şeylere tıklıyorsun.
Bırak beni.
Bilgisayarımı sal. Evet, çok tombul Susun.